SPORTOTO Peşinde Bir Garip kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, dün bildiğiniz üzere sakat ve eksikler listesi düzenlemiştik. Sizler için bir video düzenlemiştik. Ee, umarım sizler de izleyip keyif alıp faydalanmışsınızdır o videodan. Bugün e, artık belki yarına farklı işlerimiz olur diye yetişemeyiz diye SPORTOTO tahmin listemizi yapalım dedik. Zaten aşağı yukarı belirli bir şema çizmiştik aklımızda. Bundan önce arkadaşlar ben e, Amedspor ile Bursaspor arasında oynanan maçta e, çektiğim videolarda gelen linçler, gelen mesajlarla alakalı genel bir yorum yapmak istiyorum. E, bu yorumum hem Amedspor taraftar grubuna hem Bursaspor Teksas taraftar grubuna gelsin. Arkadaşlar evet ben bir Diyarbakırlıyım, hani memleketimi takımı tabii ki bir sempati insan ister istemez duyuyor. Fakat ben herhangi bir takımın holiganı değilim. Çünkü herhangi bir takım bana e, ciddi manada hayatımla alakalı bir artı katmadığı için bu, bunu holiganlık haline getirmek veya fanatizm haline getirmek kesinlikle e, saçmalıktan başka bir şey olmaz. Şimdi atıyorum Teksas grubu diyor ki işte neden Amedspor tutuyorsun? Veya Amedspor tarafta diyor ki neden Amedspor'umuz yazmıyorsun gibisinden. Arkadaşlar benle veyahut video paylaşan diğer arkadaşlarla uğraşmayı bırakın. Yani özellikle Teksas grubuna sesleniyorum. Yani şöyle bir dönüp kulüplerine baktıkları zaman bu kulübün haklarının çalındığını net bir şekilde görmeleri gerekiyor. Ne demek ya? Sene iki bin on birde sen Manchester United'la Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksın. iki bin on Türkiye Kupası, Türkiye Süper Ligi şampiyonu olacaksın. Sercanları, Volkan Şenleri, Ozan Tufanları, Serdar Azizleri, Enes Ünal'ları müthiş paralara satacaksın. Resmen dönemin Porto'su gibi işleyeceksin Türkiye Ligi'nde. Sonra geleceksin bir on sene içerisinde tak ikinci lige düşeceksin. Ta-, transfer yasağı yiyeceksin. İşte Amedspor'la oynayacaksın. İşte Düneyin Boyabatı Spor'a kaybedeceksin Türkiye Kupası'nda. Bu tamamen aslında taraftarın gözünün kör olmasından dolayıdır. Yani çünkü baktığınız zaman ya Bursa'ya yakışıyor mu gerçekten? Yani Türkiye Ligi'nde şampiyon olan bir takıma yakışmıyor. Bakın evet hani mesela Fenerbahçe'de çok kötü sezonlar geçiriyor. Geçirdi. Galatasaray'ın da çok kötü sezonlar geçirdiğini gördük. Beşiktaş'ın keza öyle yıllarca artık çarşı grubunun da şampiyonluktan vazgeçmiş olduğu anlar oldu. Trabzonspor'un acaba artık şampiyon olabilecek miyiz düşüncesi oldu kafasında. Ama hiçbiri ligden düşmedi.
Hiçbiri ligden düşmedi. Mesela yıllardır Sivasspor ligde tutunuyor. Ee, yani bir şekilde Süper Lig'de kalmaya çalışıyor. Neden? Doğru yönetiliyor. Evet, belki müthiş başarılar gelmiyor ama doğru yönetiliyor. Nedir? Bugün U E F A'da ülkeyi temsil ediyor ve aldığı sonuçlar da gayet makul sonuçlar. Ama baktığın zaman ya Bursa'nın bu çöküşünün herhangi bir açıklaması yok. Tek açıklaması bu kulübün kesinlikle hortumlanmış olmasıdır yani arkadaşlar. Başka açıklaması yok yani bu kulübün. Ee, ama baktığınızda Teksas grubu hala işte e, P K K'nın piçleri Amedsporlular, işte bilmem e, Beşiktaş'a saldırmalar vesaire vesaire. Arkadaşlar sizin saldırmanız gereken kişiler farklı takımın taraftarları değil. Bakın hani elinizden öpüyorum, gözünüzden seviyorum. Siz gidin asıl hesabı, asıl kavgayı, madem çok seviyorsunuz, çok holigansınız, yönetiminizle yapın. Yönetiminizle yapın. Yani sadece Ozan Tufan sekiz milyona yakın bir paraya satıldı. Yani nerede bu sekiz milyon dediğiniz para gerçekten bugün ikinci ligdeki bir ekibin belki iki yılını çıkaracak bir para. Yani sekiz milyonla net şunu söyleyebilirim. Siz amatör kümede beş altı tane kulübü, hani beş altısı belki on tane kulübü çok rahat bir şekilde hemen ikinci lige kadar çıkarabilecek güce sahip olursunuz o parayla. Nereye gitti bu paralar? Ya bu reklamlar, bu sponsorlar vesaire vesaire ne oldu? Yani Bursa'ya ne oldu? Yani bunu sorması gereken kişiler sizlersiniz, bizler değiliz. Ve siz hala kalkıp rakip takımla uğraşacağınıza koskoca Bursaspor'un Boyabatspor'a nasıl yenildiğini konuşun. Yani bence onu konuşmalısınız. Hala hala takım belli yani. İkinci ligde kalacak yüksek ihtimal bu sene Bursaspor. Ama hiçbir umut yok. Neden? Transfer yasağı yedi. Yani bu akıl almaz bir durum değil. Öte yandan Amedspor'a gelince eskiden adı DİSKİ'ydi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor'du. Ee, Amedspor taraftarlarına da şöyle söylemek istiyorum. Kardeşim senin takımın yıllardır ikinci ligde resmen artık çivi çaktı ikinci lige. Evet düşmüyor ama yükselmiyor da. Bir iki playoff oynadılar vesaire vesaire. E ya niye? Yani evet bir takım beklemezsiniz hani direkt üçüncü ligden ikinci lige, ikinci ligden birinci lige ki bunu vakti zamanında Diyarbakırspor da yapmış bu dediğim bahsettiğim şeyi. Ama sen yani yaklaşık ben kendimi bildim bileli Amedspor ikinci ligde. E ya hiç mi ders çıkarmazsın? Ben geçen sene şampiyon olamadım veyahut birinci lige çıkamadım. Şu şu sebeplerden dolayı çıkamadım. Şu transferi yanlış yaptım diye çıkamadım. Şu problemim vardı diye çıkamadım. Hiç mi geçmişe dönük mizanını çıkarıp da ya tamam geçen sene bu hatayı yaptık. Geçen sene gerimizde kaldı. Bu sene taraftarımızı mutlu edelim.
E, en azından şampiyon olamasak da playoff'lara kalalım, gerisi Allah kerim diyemiyor musun? Yani bunu yapamıyor musun? Bu bana gerçekten yıllardır ikinci ligde olan bir ekip eğer birinci lige çıkamıyorsa bu bana samimi gelmiyor arkadaş. Sen burada da bir hortumlama vardır. Burada da bir problem vardır. İşte vakti zamanında e, Fenerbahçe ile işte Türkiye Kupası'nda eşleştiği zaman Amedspor, Ali Karakaş başkanları vardı. Çocuklar ölmesin maça da gelsin sözünü söylemişti. Evet, hani saf bir söz. Yani baktığınızda çok iyi niyetli bir söz. Ama arkadaş sen futbol kulübüsün. Şayet bir siyaset yapacaksansa yeri meclistir. Sen futbol kulübüsün, futbol kulübü olarak, futbol kulübü başkanı olarak kalmak zorundasın. Bugün işte Amedspor Başkanı iki üç gündür açıklamaları geliyor karşımıza. Biz Diyarbakır, biz Amedspor olarak sadece bu şehrin takımı değiliz. Bizim her şehirde birçok taraftarımız var vesaire vesaire. Evet var ama bunu sen yaratmadın. Ve sen bu taraftarın hakkını da vermiyorsan git. Anlatabiliyor muyum? Git yani. Ee, işte büyük maçlarda ya belki videoyu izlemişsinizdir. Benim koltuğum var, koltuk numaram var. Ya ama oturacak yer bulamıyorum. Neden? Ona buna, akrabaya, şuna bedava bilet dağıtmalar vesaire vesaire. Bakıyorsunuz bir forma alacaksınız. Belki de beşinci kalite bir forma. Amedspor için konuşuyorum. yedi yüz lira para çekiyorlar. Peki gerçekten öğrenci olup harçlığını biriktirip yedi yüz liraya bir forma almış bir kişinin hakkını sen nasıl ödeyeceksin başkan? Gene ikinci ligde e, kalayım, şikeyi rahat yapayım, istediğim maçı satayım, istediğim maçı alayım diye mi devam edeceksin? Bu senin ayıbındır. Yani yıllardır ikinci ligdesin. Herhangi bir yani kendi öz eleştirini yapıp bir şekilde üst lige çıkamıyorsan bu senin ayıbındır. Ve ben hani direniş ve e, Azrailler grubuna hani buradan sesleniyorum. Hani evet mesela direniş geçen skorlar kötü gittiği zaman Amedspor'u protesto etmişler tesislerin önünde, Şehmuz Özer tesisleri önünde. Ama protestoyla kalmamalı arkadaşlar. Yani Ömer Bozan'ı getirmişler. Ömer Bozan diye bir oyuncu. otuz küsur yaşlarında adam sahada yürüyor. O sahada kendini parçalamak isteyen milyonlarca Türk genci var. Milyonlarca Diyarbakırlı var. Yani o Ömer Bozan ne katacak? iki gol mü? on gol mü? Emin olun rastgele otuz dört maç oynarsanız beş altı gol atarsınız zaten. Evet hani kondisyonu olan birinin için söylüyorum. Hani futbol gerçekten zor bir oyundur. Ha, halı sahalara gidiyoruz, otuzuncu dakikadan sonra kesiliyoruz. Ama ya zaten çocukluktan beri e, bu işin içinde olanlar belli bir kondisyona sahipler zaten. Ömer Bozan diye bahsettiğimiz oyuncu yani hiçbir amacı olmayan bir oyuncu. Yani o mesela örnek veriyorum Amedspor'da. Bu transfer yanlışlarını ben veya taraftar grupları yapmıyor. Yine Amedspor yapıyor ve belli bir şeyleri düşünerek yapıyorlar.
Velhasılı kelam arkadaşlar, maçlara daha gitmeye devam edeceğim. Yine goller varsa çekmeye, eleştireceğim noktalar varsa yapmaya devam edeceğim. Ama iki taraftar grubuna sesleniyorum. Ülkenin en büyük beşinci ve altıncı illerindensiniz. yedinci sekizinci illerindensiniz. Yapmayın arkadaşlar. Yani kendinize önce, yani çuvaldızı kendinize, iğneyi başkasına batırın. Yani iki taraftar grubu için de söylüyorum. Siz ülkenin gerçekten nadide taraftar gruplarındasınız. Yani Süper Lig'de hakkını verecek gruplardasınız. Baktığınızda Ümraniyespor'un taraftarı kim? Başakşehir'in taraftarı kim? Tuzla'nın taraftarı kim? Karagümrük'ün taraftarı kim? Yani e, bu kulüpler üste çıkmayı başarıyor. Eyüp Sporlar bilmem neler. Üste çıkmayı başarıyor. Siz çıkamıyorsunuz ve gitgide düşüyorsunuz. Bu tamamen sizin art niyetinizden kaynaklanıyor. Bu yani nokta atışım budur. E, yönetime gelirsek Amedspor'da şu an yönetimde olan, özellikle kadın futbolunda yönetimde olan bazı boş, hiç futbolda anlamayan insanlar var. Ya, Amedspor biraz daha siyasi yönetiliyor. Umarım artık siyasi yönetilmek dışında e, hakkıyla yönetilir diyorum. Ve hemen maç tahminlerimize geçiyorum arkadaşlar. E, dediğimiz gibi Kasımpaşa Gaziantep. E, Kasımpaşa belirli bir aksiyon aldı. Özellikle teknik direktör değişiminden sonra. Gaziantep'te yenilgisini aldı geçen hafta Trabzon'a karşı. Ben Gaziantep'in bu maçı bırakacağını düşünmüyorum. Ama Kasımpaşa'nın da alacağını düşünüyorum. Bu arada iki kolon yapacağım. Birini hani çok riskli, birini daha az riskli yapacağım. Parası olan, parası olmayan arkadaşlar için. Ben Kasımpaşa Gaziantep maçında beraberliğin olmayacağını ve iki taraftan birinin galibiyete ulaşacağına inanıyorum. Ankaragücü Başakşehir. Başakşehir'de Mahmut Tekdemir'in eksikliğinden bahsetmiştik. Ankaragücü de gitgide yükselen bir grafiği var. Yani kendilerine bir şekilde geliyorlar. Bu ligde tutunabilecek takımlardan Ankaragücü. Yani şu an için görünen o en azından. Başakşehir ise şampiyonluk istiyorsa, Emre Belözoğlu ile en azından Şampiyonlar Ligi vesaire bir şey istiyorsa e, bu basit maçlarda puan kaybı yapmaması gerekiyor. Ben maçlarda sürpriz beklediğim maçlardan bir tanesi bu. Ve bir şekilde Ankaragücü'nün sanki bir çelme takacağına inanaraktan sıfır tercihini sürpriz olarak veriyorum. Kayseri Trabzonspor maçı arkadaşlar. Trabzon'da eksiklerin çok olduğunu söylemiştik. Kayseri deplasmanı da zaten zor bir deplasmandır. Ee, Trabzon'un yeneceğini düşünüyorum. Ee, çünkü ligden erken havlu atmak istemeyecektir Abdullah Avcı. Olası bir Kayseri yenilgisi veya beraberliği e, Abdullah Avcı'nın miladını yavaş yavaş doldurması demektir. E, U E F A'da da yollarına devam ediyorlar ama böyle çok ağım şahım bir şekilde devam etmiyorlar. Oturmamış bir Trabzon, kendi takımını kendisi bozan bir Trabzon oldu açıkçası. Kayseri'de ise e, mutlu bir hava var, aile görüntüsü var. Yani Mehmet Yan vesaire vesaire iyi oyuncuları var zaten Kayserispor'un. Ben bu maçta da bir sürpriz bekliyorum açıkçası. Bu yüzden sürpriz tercihimi de sıfırdan yana kullanmak istiyorum ve Kayseri'nin de gerçekten galibiyet alabileceğine inanıyorum. Ama e, biliyorsunuz e, Sizi de hani sonuç itibariyle bu benim içimde kalacak bir sürpriz olur. E, çok fazla etkilemek istemiyorum. Adana Demir Galatasaray. Ee, arkadaşlar şimdi Adana Demir'de Türkiye Ligi'nde artık şunu kabul edelim. E, şike yoksa bile e, hatır gönül işleri var. Şöyle söyleyeyim. Mesela bir pozisyon var. Emre Belözoğlu'nun Başakşehir'de oynarken Fenerbahçe lehine bir penaltı verilmesinde yüzünün güldüğü bir pozisyon var. Ha, bu burada Emre Belözoğlu'nun art niyetli olduğunu göstermez ama ne kadar Fenerli olduğunu gösterir. Adana Demirspor'da ise çok Galatasaraylı var. Yani şöyle söyleyeyim, Younes Belhanda, Henry Onyekuru, bunlar gördünüz zaten Fenerbahçe maçında yaptıkları çirkeflikleri, işte dört, dört işareti göstermeleri, dört yıldız işaretini göstermeleri. Bunlar Galatasaray'a olan sempatiler, sempatilerinden ve Fenerbahçe'ye olan düşmanlıklarından. Ben bu bu oyuncuların e, biliyorsunuz zaten hücum hattında hücumu yönlendiren, şekillendiren en önemli iki kişiden biridir. Younes Belhanda ve Henry Onyekuru. Ve Adana Demir'in de forvet ve defansta biraz sıkıntı yaşadığını düşünürsek Galatasaray'ı tek bir şekilde tek tek geç, geçmeyi çok uygun görüyorum. Ve Galatasaray'da gitgide zaten yükselen bir grafiğe sahip olacak. Evet, belki bazı yıldızlarını oynatamayacak. Juan Mata'dan falan verim alamayacaktır belki. E, ama gene de iyi bir yol çizeceklerdir. Çünkü Okan Hoca kötü bir hoca değil yani. Bu arada bu, bu kadar yıldızı bu şekilde iyi yönetmeye devam ederse Okan Hoca gerçekten tebrike, e, hani tebriği hak ediyor. Çünkü e, gerçekten yıldız yönetmek zordur. Şu anda Galatasaray'da Samanyolu gibi yıldızlar geçidi. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Alanya Giresun maçında arkadaşlar Alanya Çağdaş Hoca'yla estağfurullah Çağ, evet, Çağdaş Hoca'yla daha iyi bir futbol oynuyordu. Farioli ile bence o kadar etkin bir futbol oynamıyorlar. Giresun'a baktığımızda ise Hakan Keleş'in gerçekten sağlam bir kadro yani hani Hakan Keleş'in takımına şöyle baktığımızda sağlam durduğunu görüyorsunuz. Evet, çok yıldızlarla dolu değil Giresun ama e, sanki Alanya'ya da bir çelme takacak gibi duruyor. Ben bu maçı hiç riske etmeden kapatma taraftarıyım. Evet, bu hafta biraz hani sürprizsiz oynamayı çok isterdim ama çok sürprizi olacak bir haftaya benziyor. Ee, Sivas Hatay mücadelesi. Arkadaşlar Volkan Demirel, Demirel'le beraber Hatay kesinlikle o milli arada girdi arkadaşlar. Hatay kesinlikle bu maçta puan çıkaracaktır. Nasıl çıkaracaktır? sıfır iki tercihi çok makuldür arkadaşlar. En kötü bir puan Volkan Demirel alacaktır diye inanıyorum. Konya Ümraniye maçı arkadaşlar. Konya e, biliyorsunuz kalecisi yok. Kart cezalısı. Ümraniye maçı, Ümraniye'de ise ligin zaten zayıf takımlarından e, sürpriz beklemiyorum arkadaşlar. Konya'nın kazanacağına inanıyorum ben. Beşiktaş Fenerbahçe maçı. Şimdi bir maçın analizini şöyle bir yapalım. Baktığımız zaman ileri hücum hattında çok etkili bir Beşiktaş var. Ama defans hattında kötü bir Beşiktaş var.
Gelen gol oluyor, gelen gol oluyor. Bunu hepsini Ersin'e bağlamak doğru değildir. Yani İlker Casillas'ı Casillas yapan kişi kimdir? Sergio Ramos'tur, Cannavaro'dur, işte e, Dani Carvajal'dır. Yani defans ne kadar iyiyse kaleci o kadar rahat eder açıkçası. E, bu yüzden hepsini Ersin'e bağlamayı düşünmüyorum ben. Fenerbahçe'de ise hücum çeşitliliği var ama Konya'nın Fenerbahçe'yi durdurduğunu gördük. E, defansta zafiyetleri var. Zafiyetleri kendileri yaratıyorlar bu arada. Önde e, defansı çok önde tutuyor Jorge Jesus ve e, offside taktiği uyguluyor. E, Masuaku'yla işte diğer hücum oyuncularıyla eğer araya kaçabilirse Beşiktaş yüksek ihtimal Rennes'in gol bulduğu gibi Fenerbahçe'den kendileri de gol bulabilecektir. E, iki yönlü bir maç ama yüksek ihtimal ben Fenerbahçe'yi daha bir tık daha önde görüyorum son baktığımız zaman. Ama sıfır da kokuyor. Yine de Fenerbahçe alır veya beraberlik daha ma- makul görünüyor. Fatih Karagümrük İstanbulspor maçında çok bir şey konuşmaya gerek yok. Net bir şekilde Fatih Karagümrük kazanacaktır. Yani ben tek böyle emin olduğum tek maç bu bence. <laughs> Umarım yanıltmaz. Ee, Karagümrük biraz daha e, enteresan maçlarda enteresan işler yapan bir takım açıkçası. Arsenal Tottenham maçı. İyi bir grafik çizen Arsenal var. E, bu Arsenal'ı durdurabilecek bir Tottenham olacak mı bilmiyoruz. Kalecileri yok biliyorsunuz. Lucas Moura'ları yok. Arsenal'da ise Zinchenko yok. E, ben milli aranın Arsenal'a biraz daha yarayacağını, Mikel Arteta ile Arsenal'ın e, eski günlerine adım atması için bu maçı alması gerektiğini düşünüyorum. Ve Arsenal'ın kazanacağına inanıyorum arkadaşlar. City United. City'de çok büyük eksik olarak John Stones var. John Stones eksik. Ee, Manchester United'a baktığımız zaman bir eksik yok. Aslında var da yani zaten sezon başından beridir oynamayan oyuncular var. Şöyle bir baktığımızda yorgun dönecek bir Erling Haaland olabilir mi? Tabii Erling Haaland insan değil. O da ayrı bir dünya. Ee, baktığımızda tercihi zor bir maç. Ama City'nin sürprize yer vermeyeceğine inanıyorum. Belki bir ihtimal beraber bitebilir. Yani beraberliği kaldırabilirim kuponun ne kadar tutacağına bağlı olarak. Ama normal tercihim bir sıfır daha makul görünüyor. Sevilla Atletico Madrid. Arkadaşlar Sevilla iyi bir top oynamıyor. Atletico Madrid daha ahım şahım oynamıyor. Sevilla düzelecek mi düzelmeyecek mi? Teknik direktörü gidecek mi gidip gitmeyecek mi? Bu önümüzdeki üç maça bağlı. Ee, yani bir iki maç daha kaybederse, puan kaybederse Sevilla yüksek ihtimal teknik direktör değişikliğine gidecektir. Atletico Madrid'de ise Diego Simeone'nin sanki bir doymuşluk havası, Atletico Madrid'de vizyonunu tamamlamış havası var gibime geliyor. Tabii haksız da olabilirim. Ee, En nihayetinde bu maçın birçok kazananı da olabilir. Yani Sevilla'da Atletico Madrid de kazanabilir ama ben Atletico Madrid'e gene Sevilla karşısında e, güveniyorum. Yani bunu da şimdi böyle yapalım ama asıl tercihim Atletico Madrid. Barcelona Mallorca mücadelesinde sürpriz olmayacaktır. Barcelona e, bir sıfırda olsa iki sıfırda olsa bu maçı alacaktır. Ve eski günlerine dönecektir. Şimdi La Liga'da şöyle bir şey var. La Liga belli bir şirket bu arada. Federasyondan ziyade bir şirket. E, La Liga gerçekten hani kalitesini yükseltmek için özellikle zirvede olan takımları biraz daha koruyor ve kolluyor diyebiliriz. Evet, Barcelona mesela transfer yasağı verdi ama bu gözle görünür artık hatalardan dolayı vermişti. Inter Roma mücadelesine geçelim. Inter'de eksik olarak Lukaku var. E, Lukaku önemli Inter için. Inter bir türlü dikiş tutamıyor ama bu maçta ölü toprağı üzerinden atacağına inanıyorum. Ve kendi evinde olduğunun avantajıyla beraber Roma'yı zor da olsa yenecektir. Çünkü Roma daha ahım şahım bir futbol oynamıyor. Hani Jose Mourinho'ya Roma ile beraber üçüncü olmak, dördüncü olmak da yetiyor şimdi açıkça konuşmak gerekirse. Atalanta Fiorentina. Fiorentina'da Igor eksik. Igor onlar için önemli bir futbolcu. Atalanta'da ise eksik yok. Ee, sert futbollarını, iyi futbollarını oynamaya devam ediyorlar. Ben Atalanta'nın mücadeleyi kazanacağına inanıyorum. Hani bu şekilde düşünüyoruz ilk kuponumuzu ve sadece yüz doksan iki lira tutuyor. Yine makul bir kupon yarattık diyebiliriz. Ben diğer arkadaşlar gibi işte aman aman bir şeyler daha yapayım da bileyim de kaç, kaç liralık kupon olduğu önemli değil demek istemiyorum. Ama e, içimden hani özellikle Inter Roma mücadelesinde bir sıfırda geçmiyor değil açıkçası. Bu yüzden hani son şeklimiz bu olsun. Kuponumuzda üç yüz seksen dört liralık. Umarım hani sizler için de makuldür. Zaten istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz, şekillendirebilirsiniz. Hemen e, bu üç yüz seksen dört liranın yanında hemen bir ikinci kuponumuzu da yapalım arkadaşlar. Hani sürprizsiz ikinci kuponumuzu da yapalım. Ben e, dediğim gibi Kasımpaşa'nın Gaziantep karşısında daha önde görüyorum. Gaziantep'e bir türlü güvenemiyorum açıkçası. İzliyorum. Evet, iyi bir futbol oynuyorlar ama Trabzon maçında gördünüz nasıl korkak bir futbol oynadıklarını, geriye çekildiklerini. Ben o maçın etkisinin Kasımpaşa maçında da devam edeceğine inanıyorum. Bu yüzden Kasımpaşa'ya güveniyorum. Ankaragücü Başakşehir maçında ben Başakşehir'in bir şekilde Emre Belözoğlu'yla bu maçı çözebileceğine inanıyorum. Trabzon Kayseri maçında Trabzon ne kadar zorlansa da bu maçta sürpriz kollayacağım ve hani tek oynayan arkadaşlar için beraberlik daha makul görüyorum. Adana Demir Galatasaray maçında Galatasaray'a güveniyoruz dedik. Alanya Giresun maçında beraberlik kokuyor arkadaşlar. Sivas Hatay maçında Hatay'a güveniyorum arkadaşlar. Bu belki günün sürprizlerindendir. Konya Ümraniye maçında Ümraniye'nin güçsüz olduğunu da düşünerekten Konya'yı daha önde görüyorum ve Konya'nın artık ilk altılara, ilk beşlere girmek istediğini net bir şekilde görüyoruz zaten. Beşiktaş ve Fenerbahçe mücadelesinde ben e, haftanın üçüncü beraberliği olarak Bu maçı tercih ediyorum. Fatih Karagümrük İstanbul mücadelesinde Karagümrük'e güveniyoruz arkadaşlar. Arsenal'ın Tottenham'ı geçebileceğini, City'nin United'ı geçebileceğine inanıyorum. Atletico Madrid Sevilla'yı yenecektir. Barcelona Mallorca'yı yenecektir. Inter Roma mücadelesinde Inter'e güveniyorum. Atalanta Fiorentina mücadelesinde At- Atalanta'ya güveniyorum arkadaşlar. İkinci kupon da bu şekildeydi. Toplamda üç yüz seksen dört buçuk liralık iki kolon oynamış olduk. Ee, hemen şöyle bir baktığımızda Kasımpaşa Antep maçında ilk kuponumuzda bir iki, ikinci kuponumuzda bir, Ankaragücü Başakşehir maçında sıfır iki iki, Kayserispor Trabzon maçında sıfır iki sıfır, Adana Demir Galatasaray maçında iki iki, Galatasaray Giresun maçında bir sıfır iki sıfır, Sivas Hatay maçında sıfır iki iki, Konya Ümraniye maçında bir bir, Beşiktaş Fenerbahçe maçında sıfır iki sıfır, Fatih Karagümrük İstanbul maçında bir bir, e, Arsenal Tottenham maçında bir bir, Manchester City United maçında bir sıfır bir, e, Sevilla Atletico Madrid maçında sıfır iki iki, Mallorca Barcelona maçında ikiye iki, Inter Roma maçında bir sıfıra bir, Atalanta Fiorentina maçında bire bir oynamayı tercih ettik. Ee, yani Rabbim bize de artık iki milyonu, <laughs> yani iki milyon olmasa da olur. Yani bir beş yüz bin lirayı artık nasip eder inşallah. Yani umutla oynuyoruz, umutla video çekiyoruz. Olur, olacak diyoruz. Ee, ama her şey bizde de bitmiyor. Size şöyle bir tavsiyem de var. Mesela cebinizdeki bir on lirayla yirmi tane hiç düşünmeden kupon çizin. Yani gerçekten çizin. Çünkü geçen haftanın özellikle hiçbir açıklaması yok. O kadar sürprizi bile, bilemezsin arkadaş. Ya yemin ederim bilemezsin. Yani futbolcu da olsa bilemez, teknik direktör de olsa bilemez. Yani bu maçları ayarlayan kişi bile bu kadar sürprizi aklında tutamayabilir. Yüksek ihtimal dediğim gibi o arkadaş e, rastgele oynadığı bir kuponda iki milyonu kaldırmış olabilir. E, ben devretmesini isterdim. Madem tutturamıyorsak devred-, devredilsin. E, demek de biraz şey oluyor, bencilce oluyor ama e, ilk önce can sonra canan diyorlar hani. Umarım artık bizler de yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, yani en ölüsü bir elli bin tutturabilirsek, en azından kendimizi ikame edebilirsek çok iyi olur. Ee, videoda beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu biraz uzatmış olabilirim Amedspor Bursa maçı, spor maçı ile alakalı. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Beğendiyseniz beğenmeyi, e, ve bizi takip etmeye devam etmek istiyorsanız abone olmayı unutmazsanız sevinirim. E, bir şekilde direkt dört bin saati geçmem gerekiyor. Hiç fake yapmıyorum, belki görüyorsunuzdur. E, hani takip eden arkadaşlar varsa hiç fake yapma yapmıyorum. E, kemik bir kadro, bin kişilik bir kadroyla dört bin saati geçmeye çalışacağız inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bol şanslı, bol kazançlı haftalar diliyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın.